Ya ne sesi atıyorsun ya?
Abi Burak ne oldu gördün mü sen?
Ne oldu gördünüz mü? Melih Uçar Melih Uçar Burak Oyunda oç diye geldi çete mesaj attı abi.
Furkan sesin yok. Melih Uçar kim lan? Burak Oyunda hoş diyor.
Kanka ben benim iyi yayıncı diye bahsettiğim adam var ya.
Hangi orospu çocuğu lan o? Melih Uçar'ın da anasını sikeyim o zaman.
Kanka şimdi öyle gerçek kişi olmayabilir sen yok.
<laughs> Melih Uçar kim oğlum? Ha?
Yok yok profiline baktım o ya. Vallahi o.
O kim oğlum? Abi ne yapıyorsun ya?
Kanka sana kim lazım ne değil adam var ya. Kanka değil mi?
Hı.
Niye böylesin? Kanka.
Furkan senin sesin çok az geliyor. Hiçbir şey duymuyorum ya. Melih Uçar bunların hangisi lan? Bunlardan bir sürü var ama. Hakan.
Dur dur bir dakika abi. Aha.
Melih Uçar bunların hangisi?
Kanka ses
Yayında oç oyunda dedi abi sana.
Ne diyor?
Aha.
Oğlum adam kim diyorum?
Prim, prim yapıyor falan diyor. Abi attım aşağıdan yayın linki.
Lan oğlum bunlar kim ki ben bunlardan prim yapayım? Gerizekalı bunlar ya. Kim la bunlar?
Dur kanka dur.
Oha ana bacı kayıyor abi.
Ha?
Ana bacı kayıyor.
Oğlum ben onun sülalesini sikerim. O orospu çocuğu kimmiş? Bana bir aç bakayım dur.
Bir sus bir sus bir sus.
Dur bakayım şunun bir yayını bir açayım. Melih Uçar hangisi bu?
Attım abi aşağıdan.
Dur bakayım dur. Dur ekrana da şu salağın yayını vereyim dur. Ne? Dur dur bu gece Twitch camiasını karıştırayım. Melih Uçar evet az izlendiği için bu bizden prim yapıyor. Dur ben de onu ver Skype'a yazayım dur. Melih Uçar şu sakallı dayı mı?
Hı hı.
La Skype yazdım.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Dur Melih Uçar abimizi bir izleyelim. Bir dakika bunu ekrana vereceğim.
Bu anasını siktimin oğlu nerede oturuyor?
Oha.
Oğlum ben o gözlüklerin anasının amcına sokacağım.
Aha.
Gel sok orospu çocuğu.
Nerede oturuyor bu anasının götünü siktiğim?
Gel. Gel gel amına kodumun primcisi.
Oradan yayının başında sallamak kolay. Ben senin ananı kitabı. Elini sikmiyor muyum orospunun çocuğu? on beş yaşında senin ben ananın amına tekrardan geri sokmayacak mıyım?
Dur dur anasını sikeceğim o veledin. Buradan küfür etmeyi iyi biliyor. Amına kodumun çocuğu. Kim lan bu? Melih Uçar kim la?
Şu Burak Oyunda denilen orospunun çocuğu nerede oturuyor bana onu söylesin.
He. Gel gel dur.
Dil olarak bana nerede oturduğunu söylesin sadece.
Ya abi ne oluyor ya?
Tamam gel birader Skype'a. Amına kodumu çocukları. Bunların var ya götünü kaldırdık ya.
Anasını, ölüsünü, gelmişini, geçmişini, ecdadının amına koyuyorum ben.
Gel gel Skype'a gel amına kodum evladı. Bak bak. E hadi koy gel İstanbul şeye gelsene Skype'a amına kodum çocuğu. Dur lan ben bunu nasıl vereceğim ya?
Orospu çocuğu oyunda, hadi bakalım.
Ya ananı sikeyim ben de senin orospu çocuğu Melih Uçarmış. Sen kimsin yarrağımın kafası?
Ölüsünü ölüsünü sikeceğim ben onu, tamam mı?
Hadi bakayım sik de adam mısın sen?
Da karışmayın siz.
Beyler adama karışmayın lütfen bir dakika. Adam ateş ediyor şu an taramalı tüfek. Skype diyorum adama gelmiyor. Bak bak şimdi kim kimden prim yaptı? Ulan yarrak kafalı herifler siz kimsiniz ki ben sizden prim yapayım? Amına kodum çocukları. He?
Sadece anasını da sikmeyeceğim sadece.
E kimi sikeceksin lan dal yarak? Oğlum çok eğlenceli bir yayın oluyor bugün ya. Tamam dur yayını vermeyeyim. Dur bakalım kim kimi sikecek merak ediyorum ben bu.
Abi <sighs> çok saçma ya. Biri sana gelip küfrediyor yıllardır. Ben senin yanındayım. Biri sana küfrediyor. Ben hiçbir şey demiyorum çocuğa. Gülüp geçiyorum.
T S adresi verecekmiş galiba abi.
Tamam T S de versin.
Ee, bir insanın annesine küfretmek cidden bu kadar kolay değil be. Vallahi içim acıdı şu an.
Dur dur amına kodu bu çocukları. Ulan bu kadar bir adamın götünü kaldırırsan tamam mı? Yok Melih uçarmış da. Yok oymuş da sikik sikik tipler amına kodu bu çocukları. Ulan sizden kim korkar lan? Ha, gelsene Skype'a. Jesus Christ. Amına kodu bu çocuğuna bak. Küfür edip duruyor lavuğa la. Bu lavuğa ne oldu abi? Buna giren çıkan ne bu bize sövüyor? Gençler. Ha?
Kanka bilmiyorum ya. Sen Cahriye'ne laf ettin ya galiba, o yüzden küfrediyor sana.
Ya niye Jahrein'e mi yatmış bu?
Şimdi bak sesi kapattım. Tamam mı?
Bak orospu çocuğuna bak dur bakayım.
Bak şimdi sesini kapattım. Ben bu çocuğun anasını sikeceğim.
Ha. Ya sik hadi bakalım.
Burak Oyunda diye birisi yok artık daha gençler. Bunu unutmayın. Burak Oyunda denilen laf
Adam değil işte bak küfür.
Oğlum bu kim la? Bir dakika bu neyine güveniyor? Bu kim?
ne yaptım ben Burak, tamam mı? Ben senin ananı, ölünü, dirini,
Ya bodyguardmış zamanında.
Ha, dur orospu çocuğuna bak.
avradını, bacını, halanı, teyzeni, Her yerini sikeceğim senin ben.
Lan orospu çocuğu, bunu da dinle o zaman.
Her yerini sikeceğim senin.
Gel Skype'a, ben de burada senin ananı sikeceğim.
on altı yaşındasın sen. Senin ben ölümünü sikeceğim.
on altı yaşındasın.
İyi izle.
Benim yaşım on dokuz birader.
Tamam mı? Sen rahat ol.
Neyi sikiyorsun lan amına kodumun evladı he?
Ben senin yedi sülaleni amcığını sikeceğim.
Siz kimsiniz yarrak? Gel gel, götün yiyorsa gel konuşalım amına kodumun evladı.
Ben kendime güveniyorum. Senin o gözlükleri ananın amına sokacağım.
He, kendine güven.
Yüzünde tüy
Sokmazsam ben senin ananı sikeceğim ama. Yüzümdeki tüyler ananın amında bitti orospu çocuğu.
Bir nerede oturduğunu gelmek istiyorum hadi. O göt var mı sende?
Amına kodumun çocuğu. Ulan gel Skype'a diyorum amına kodumun ödleği he? Yayında konuşmayı biliyorsun amına kodumun primcisi.
Skype'ı Skype'ı geçeceksin sen. Anasını siktimin oğlu.
Ne? Amına kodumun çocuğu.
Senin bir kere senin ananın amcığını sikeceğim ben.
Adamla yayında tartışıyoruz. Senin gibi amına kodumun oğulları böyle prim yapmak için yayından öter.
Bunun çocuğu.
Diyorum ki o kadar adamsan erkeksen gel Skype'a. Ha? Görüşelim yavrum. Ben sana adres de vereyim.
Nerede oturuyorsun amına koydumun oğlu ha?
Ee, yayında mı vereyim adresi? Amına kodumun evladı.
Ya nerede oturduğunu söyle.
Ha, anasını siktim çocuğu.
Şu saatte geleceğim. Telefon numarasını versene.
Alo.
Telefon numaranı ver. Şu saatte geleceğim yanına.
Oğlum bu orospu çocuğu kim lan? Lan bunların amına vurma.
Kanka dur bir dur bir
Ne?
Numaranı yolla.
dur.
Bak sana mesaj atıyorum.
Oğlum manyak olsan olacak bu adam.
Anasını siktimin boçusu.
Ben ben senin
Oğlum sen Skype diyorsun.
Ya sikerim bunların amına vur.
şu an şu an benim sesimi duyuyor musun şey?
Yanına geleceğim ilk taksiyle.
Bir dakika oğlum bak şimdi. Bu kim bu lavuk? Bunun şeyi var mı Skype'ı sende? Götü yemiyor Skype'a gelmeye.
Şu an benim sesim gidiyor mu yani?
Ha?
Şimdi Melih Uçar denen kişilik. Ee, ben geçen dur dur.
Tamam TeamSpeak adresini versin o da olur.
Sana mesaj attım.
Ben geçen gün ben geçen gün Burak'ın arkadaş olarak yayında seni övdüm.
Orospunun evladı. Bak şimdi mesaj attım.
Ben burada şey yapıyorum.
Telefonla
Tamam verin I P'yi.
Senin bir senin bir ar, sen,
ben.
Ha?
senin bir arkadaşına
Ben sana
Bir
bir dakika kanka, senin bir
telefonla
dakika duymuyorum ki seni.
arkadaşına laf ettik diye, senin bir laf arkadaşına laf ettik diye bu mu yani?
Twitter'dan mesaj attım. Senin ben ananı sikmezsem en adi
Sen, senin adamlığın bu kadar mı?
E emekli koruma. E? E ne yapacak bu çocukla?
Sen Skype diyorsun, ben adres diyorum. Şu saatte geleceğim.
Lan bunun her tarafı öldürsen olur bu orospu çocuğu yayından laf atıyor.
Senin ben ananı sikeceğim.
Ulan erkek adam mı bu? Bu erkek mi? Şu tipe bak amına kodumun sakallısı. E?
Adamsan böyle konuşmazdın zaten. Geri zekalı.
E ne yapayım oğlum? Adam kendisi bize kaptırıyor burada bir saattir.
Ya sana, sana demiyorum kanka, ben sana demiyorum kanka ben.
Biz bir şey diyor muyuz bu herife? <laughs> Oğlum ben koruma moruma almam. Ben ben öyle koruma moruma bize gelmez öyle işler.
Oğlum adres ver bana. Telefon ver diyorum. Mesaj atıyorum. Senin ananı sikerim ben. Skype'dan konuşuyor.
Lan ne gideceğim ben bu pezeveğine yani?
Orospunun çocuğu.
Skype'a gelmiyor, götü yemiyor amına kodumun evladını. Durup dururken bize yardırıyor oradan.
Adres ver. Gecenin iki buçuğunda geleceğim oraya.
E ne?
Ha? Ne oldu? E olmaya başladı. Götü kalktı. Ne oldu? Korkmaya başladı amına kodumun oğlu.
Ne?
Bana adres ver diyorum. Bak Twitch T V'den mesaj attım oğlum.
E E sikerim onları da. E
Ne oldu? Ben geleceğim oğlum ayağına. Ben geleceğim.
ne?
Skype diyor hala ya. Hala Skype diyor. <laughs> Hala Skype diyor.
E Oksi sen de bana oradan şunu munu deme koçum.
Kodumun oğlu adres ver geleceğim diyorum. Şu an yayını bırakıp geleceğim.
Anladın mı? Bana oradan şu mu yazma sen de. Şununla mununla çekme bana evladım. Sen de daha düne kadar Face'ten benden yardım isteyen adamsın. Bana şu mu deme. Ne diyordun sen Ulaş?
Ya Skype'a ne gideceksin Kerim? Mal mal konuşma amına koyayım. Twitch T V'den mesaj attım. Orospu'nun çocuğu.
Ha.
Orospu'nun çocuğu adres ver diyorum. Adres ver.
Oğlum kirli zaten.
Twitch T V'den mesaj attım.
Hayır bu dal yarakların götü kalktı bak, ben bunu söylüyorum sana.
Adres ver.
Yayından açmalar öyle tehdit etmeler lan bu orospu çocukları kim lan bunlar? Bu amına kodum çocukları.
Hala Skype'dayım anasını s**eyim.
Öyle göte bunun bir yarak girmiş anlaşılan, ona göre oradan atlıyor amına kodumu çekemeyen gavatları.
Şu saatte geleceğim ya, iki buçukta ilk taksiyle gelmeyen bileyim bacısını sikeyim.
Na bana fark etmez ha. Bana koymaz.
Ya Enes bir dakika dur ya.
Oğlum sanal manal fark etmez.
Hı. Abi bir gram adamlık yok sizde ha.
Neyse hadi.
Mel ha. Dur. O Melih Uçar denen adamda bir gram adamlık
Ya orospunun evladı.
Tamam tamam hadi ben dur şunun T S'sine
belirtisi yok abi.
Adres ver, adres.
bir gideceğim dur. Dur şu şunun bir T S'sine geleceğim dur hadi.
Adres ver. Adres ver. Amına kodumun oğlu.
Tamam ne yapacağım oğlum? Ya kim ne yapacak hadi. Hadi görüşürüz. Alo.
Hı.
Dur ben bir şunun şeyine gideyim dur. T S'sine gideyim.
Kanka küfretme fazla.
Lan oğlum herif bize kaptırıp duruyor, görmüyor musun bu manyakları?
Kanka sen küfretme, sen küfretme, sen küfretme.
Dur şunun T S'sini nereden bulacağız biz, dur ama.
Tamam da küfretme kanka, dur atayım ben sana hatta. Da küfretme.
Da bende T S'den ses gelmiyor ya. Bende T S'den ses gelmiyor oğlum.
Kanka.
Hmm.
Küfretme, hatta kapat yayını ya.
Oğlum dur şunları bir Skype'a çekeyim. Bende T S'den şey olmuyordur. Dur şunları bir Skype'a çekeyim dur. <clears throat> Dur telefonu aç diyor. Dur şunu da ben, ben bir şunları T S'ye çekeyim dur.